Herkese merhaba, ben Ayşe. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hamurunu akşamdan yoğurup sabah kahvaltıda hemen hazırlayabileceğiniz pişi tarifi paylaşacağım. Kesinlikle denemelisiniz. Çok pratik bir tarif oluyor ve bir o kadar da lezzetli. Eğer hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zil işaretinizi açmayı unutmayın ki videolardan hemen haberdar olabilin. Hamurumu akşamdan yoğurdum. Sabaha kadar güzelce mayalandı. Burada üç su bardağı un, bir su bardağı su artı böyle bir su bardağının dörtte biri kadar. Toplamda yani bir buçuk su bardağına yakın suyla hamurumu yoğurdum. İçerisinde üç çay kaşığı tuz ve bir silme tatlı kaşığı da instant maya var. Şöyle elimi hafif yağa batıracağım. Çok fazla değil, hafif şöyle yağlıyorum ve toparlıyorum elime yapışmasın diye. Çok az yağlayayım. Bu arada kenarda tavamın içerisinde yağ var. Isınması için onu kenara bıraktım. Şöyle toparlayacağım. Daha sonra şekil verip kızartacağım. Yağım güzelce ısındı. Şöyle elimi çok az yine hafif böyle yağa batırıyorum. Hamurumdan böyle küçük bezeler alacağım. Şöyle göstereyim. Çok büyük değil. Böyle minik bir mandalina büyüklüğünde alıyorum. Şöyle elim hafif yağlı olduğu için yapışmıyor bakın. Böyle elimde minik minik pıtlatarak açıyorum. Şöyle hafif ortasından delik yapacağım. Ve kızgın yağımın içerisine bırakıyorum. Aynı şekilde böyle hamurum bitene kadar aynısını yapıyorum. Böyle alıyorum. Dediğim gibi elim yağlı olduğu için rahat açıyorum zaten. Şöyle orta kısmından hafif delik açıyorum. Önlü arkalı güzelce hamurumu kızartacağım. Yumuşacık pişileriniz olacak. Hem de pratik. Akşamdan hamurunuzu yoğurup sabah kahvaltısını hazırlayabileceksiniz. Hamurum böyle ara ara yönünü çeviriyorum. Bu şekilde kızartacağım.
Yağınız çok az olmasın. Bu şekilde yönünü çevirerek güzelce her iki tarafını da kızartıyorum. Şimdi pişilerimi alıyorum. Böyle nar gibi kızardılar. Şimdi hamurum bitene kadar hepsini bu şekilde kızartacağım. Bu ilk tur kızarttıklarımı alıyorum. Gayet de güzel kızardılar. Şöyle her iki tarafını da göstereyim. Pişilerimin tamamı hazır. Hepsini kızarttım. Şöyle bir tanesini de size göstereyim içine. İç kısmı kesinlikle böyle hamur kalmıyor. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşmayı da unutmayın.